Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşınızdayız. İzmir'de şu haritada görmüş olduğunuz yerde maalesef deprem meydana geldi. Şurada İzmir'in Menderes bölgesi Torbalı ilçesinde Buca'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4.4 açıklandı. AFAD ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından yapılan açıklamalarda depremin ise yerin şurada da belirttiği gibi 8 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Şu haritada görülen bölgede şu yıldızlı noktada depremin meydana geldiği ifade ediliyor yapılan açıklamalarda. Şiddet olaraktan 4.4 açıklandı. İzmir Buca'da merkezli depremle alakalı. Torbalı Yeşilköy'e 1 kilometre, Torbalı Türkmen'i 2.6, Yoğurtçulara 2.86, Karaağaç'a 3.4, Demirci'ye de 3.5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştirilen depremle alakalı. İzmir merkezi ise 19 kilometre, Manisa'ya 44, Aydın'a 80 kilometre mesafe uzaklığında gerçekleştiği açıklandı depremle alakalı yapılan açıklamalarda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Buradan İzmir'e, Menderes'e, hisseden bütün her yere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.